Hiç Instagram'dan çıkınca içini anlamsız bir boşluk kapladı mı? Ya da TikTok'ta üç saat kaybolup ben ne yapıyorum ya dediğin oldu mu? Sosyal medyada gördüğümüz her şey bize bizde olmayanı gösteriyor. Onun sevgilisi var, benim yok. O yurt dışına gitmiş, ben mutfakta çay koyuyorum. Ve beyin bu karşılaştırmaları fark etmeden yapıyor. Sabah kalkıyorsun, kahveni yapıyorsun. Bir bakalım kim ne yapmış. Ve bam, beş kişi Bali'de, üç kişi nişanlanmış, biri girişim kurmuş. Ve sen hala pijamadasın. Hayatım nereye gidiyor diye sormaya başlıyorsun. Bali'deki adam da aslında sandalyede oturup Instagram'a bakıyor olabilir. Ama sen o story'nin on beş saniyesiyle kendini yargılıyorsun. Sosyal medya sonrası kötü hissetmemek için üç şey yap. bir. Ekran süresini sınırlayan bir uygulama kur. iki. Sabah uyanınca telefona değil kendine dön. üç. Karşılaştırdığını fark edersen benim yolum farklı de. Peki sence sosyal medya bizi en çok nereden yakalıyor? Yorumlara yaz, fikirlerini konuşalım. Takip etmeyi unutma. Psikoloji dalgası burada bitmez. Takipte kal, hoşça kal, kendine iyi bak.